Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Tekrardan diyorum arkadaşlar çünkü uzun bir süredir e, video paylaşmıyorum. Kanalımda iki üç haftadır video paylaşmamın temel sebebi arkadaşlar piyasadaki e, oluşan algıdır. Dolayısıyla burada iyi olan şirkette, kötü olan şirkette, bilançosu iyi gelen de bilançosu kötü gelen de şirketlerin tamamı neredeyse düşüyor. Neredeyse de tamamı düşüyor. Onun için arkadaşlar burada analiz yaptığımda veya bir şirketin bilançosunu analiz ettiğimizde ister istemez bazıları etkilenebiliyor. Böyle bir sorumluluk almak istemediğim için de arkadaşlar birileri etkilenmesin diye de açıkçası özellikle şirketler bazında temel analizleri biraz durdurdum. Ancak biz piyasanın içindeyiz. Piyasayı yakından takip ediyorum. Dolayısıyla meydana gelen gelişmeleri kendi çapımda açıkçası yakından izliyorum. Şimdi arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz e, Borsa İstanbul'un aylık grafiğidir. İlk başta grafik olarak bakacağız. Ondan sonra e, piyasanın neyi satın aldığı, önümüzdeki süreçte neler olabileceğiyle ilgili kendi fikirlerimi belirteceğim. Ve bu videonun asıl konusu bana göre arkadaşlar sabırlı olmaktır. Sabırlı olmak öyle söylendiği gibi kolay değildir. Ancak benim piyasada yaşamış olduğum tecrübeler üzerinde birkaç tane spek hiç de iyi olmayan beğenmediğim şirketleri zamanında asta aldığımı ve o zamanlarda o kağıtları tuttuğumda nerelere kadar gelebildiklerini, dolayısıyla en kötü olan şirketlerin dahi, spek olan şirketlerin dahi günün sonunda ciddi marjlar verebildiğini, bana göre enflasyonu, altını, doları, bütün yatırım enstrümanlarını geçebilecek bir ortam olduğuna inandığım için borsada her türlü yatırımlarıma devam ediyorum. Borsa düşerken de çıkarken de ben oyunun içindeyim. Tabii ki belli dönemlerde ciddi kayıplarımız oluyor. Ancak sabır gösteren yatırımcıların günün sonunda daha karlı çıktığını ben düşünüyorum. Bunların hiçbir tanesi arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi dediğim gibi ilk başta bir Borsa İstanbul'un grafiğine bakacağız ve borsanın neyi satın aldığını onun üzerinde biraz kendi fikirlerimi dile getireceğim. Ekranda gördüğünüz Borsa İstanbul'un aylık grafiğine baktığımızda teknik anlamda hala aşağı doğru gelme ihtimali var. Baktığımızda arkadaşlar endeksimizde R S I'nin zaten kafasını aşağı doğru çevirdiğini görüyoruz. Yine baktığımızda ilk durağımızın aslında sekiz bin iki yüzler civarı olabileceğini bize gösteriyor. Tabii ki bu aylık grafiktir. Dolayısıyla hemen bir günde buraya gelmeyebilir. O sekiz bin iki yüzlere gelene kadar buradaki e, ortalamamız da yukarı doğru gelecektir. Örneğin sekiz bin dört yüzlere kadar çıkabilecektir. Zaten e, endeksimiz de sekiz bin sekiz yüz yetmiş altılarda bir kapanış yaptığını e, görüyoruz. Bu aylık grafiktir arkadaşlar. Daha önce baktığımızda aylık grafikteki yirmi günlük ortalamamızın üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihlerinde gördüğünü görüyoruz. Ondan sonra ciddi bir rally yaparak endeksin sekiz bin beş yüzlere kadar çıktığını görüyoruz. Zaten o sekiz bin beş yüzlere giderken tekrardan ciddi bir satış yedi ve yedi bin dört yüzlere geldi. Hatta yedi binlere yaklaştığını biliyoruz. Ve sonra tekrardan endeks rally yaparak on bir binlere kadar çıktı. Ve uzun bir süredir de arkadaşlar düşüyoruz. Teknik olarak baktığımızda endeksimizin sekiz bin iki yüzlerin potada olduğunu görüyoruz. Açıkçası ben en dibimizin dokuz bin iki yüzler olabileceğini düşünüyordum. Orada ben yanıldım. Şimdi bir de haftalık olarak Borsa İstanbul'un teknik grafiğine bakalım. Haftalıkta da baktığımızda arkadaşlar R S I ciddi anlamda aşırı satım bölgesine gelmiş. Dolayısıyla buralar e, dip noktaları açısından olabilir veya buralardan tepkiler gelebilir. Ancak teknik olarak da baktığımızda haftalık elli günlük ortalamanın da altına düştüğümüzü görüyoruz. Dolayısıyla şuradaki oluşum iyi değil. Şuraya benzer bir durum var. Daha önceki durumlarda arkadaşlar yirmi günlük ortalamayı kırarken şimdi gelip elli günlük ortalamanın da altına düştüğümüzü görüyoruz. Dolayısıyla yine baktığımızda haftalıkta da hala aşağı doğru gelme potansiyelimiz var. Ancak R S I'nin da aşırı bir satım bölgesine geldiğini görüyoruz. Şuradan baktığımızda arkadaşlar e, pandemi sürecinde R S I'nin otuz nokta sekize kadar düştüğünü görüyoruz. Şu an ise R S I'nin otuz beş nokta altmış dokuzda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bölgeler yani sekiz bin dört yüzler, sekiz bin yedi yüzler, hadi daha da aşağısı dediğimde sekiz bin iki yüzler endeks için dip olabilir. Bir de arkadaşlar bunu günlükte daha yakın bir tarihten bakalım. Ondan sonra bu piyasa neyi satın alıyor? Biraz onun üzerinde bir şeyler söylemeye çalışacağım. Baktığımızda arkadaşlar günlükte de zaten bütün ortalamaların altına geldiğini görüyoruz. Ancak endeks buralardan aşağı doğru gelirken R S I'nin günlükte ise yatayda kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla günlük grafiğimizde de baktığımızda yine bir e, durum var. Şey olarak baktığımızda arkadaşlar indikatör anlamda baktığımızda bir pozitif uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluklar aslında endeksin yukarı doğru tepki gösterebileceğin en önemli e, ibarelerinden bir tanesidir. Dolayısıyla o şekilde bakmak lazım. En azından ben o şekilde yorumluyorum. Dolayısıyla hem aylıkta hem haftalıkta hem de günlükte baktığımızda aslında endeksin diplere yakın olabileceğini bize gösteriyor. Dediğim gibi ben daha önce dibimizin dokuz bin iki yüzler, dokuz bin üç yüzler olabileceğini düşünüyordum. Ancak piyasa bunu daha da abarttı. Peki piyasanın bu kadar sancılı, bu kadar yıpratıcı olmasını sağlayan nedenlerimiz nelerdir?
Onları zaten hepimiz biliyoruz ancak tekrar etmekte fayda var. Fotoğrafın genelini tekrardan görmekte fayda var. Baktığımızda aslında piyasamızı aşağı çeken temel sebebin zaten yüksek faiz ortamı olduğunu biliyoruz. Ancak piyasamız uzun bir süredir bu faiz ortamını satın alıyor. Hatta bana göre biz faizleri yüzde ellilere getirirken ben artık piyasanın tepeye geldiğimizi, dolayısıyla bundan sonra piyasanın yukarı doğru çıkacağını ben düşünüyordum. Ancak iki üç aydır arkadaşlar endeks her ne kadar faizler en tepede olsa dahi piyasa bunu artık inecek sürecine girmediğini, dolayısıyla satın almadığını da görüyoruz. Dolayısıyla faizler etkilidir. İkincisi arkadaşlar bilançolar, bilançolar berbat, berbat ötesi. Dolayısıyla piyasa bunu da satın alıyor. Bunun dışında arkadaşlar yine bölgemizde Orta Doğu'da var olan siyasi gerginlikler, savaşlar yine ciddi anlamda bir tedirginlik meydana getiriyor. Bunun yanında arkadaşlar iç siyasetteki bazı söylemler daha da yatırımcıyı tedirgin hale getirebiliyor ve bir bütün olarak piyasaya yayılan artık bir güvensizlik, Borsa İstanbul'da yapılan işlemlerde hem arkadaşlar denetleyici kurumların kendi görevlerini yerine getirmemesi, e, sorumsuzlukları, hem de arkadaşlar piyasa yapıcıların bu korku ortamından faydalanarak olabildiğince küçük yatırımcının malını elinde almak için bu tür ortamları kullandığını görüyoruz. En azından ben bu şekilde yorumluyorum. Ancak arkadaşlar yıllardır piyasanın içerisindeyim. Bu tür süreçlerde elimizdeki en büyük silahımız olan sabrımızı olabildiğince kullanmaktır. Büyük yatırımcılar tabii ki portföylerini bir şekilde yönetebiliyorlar. Farklı enstrümanlara yatırım yaparak daha az zararla atlatabilirler. Ancak küçük yatırımların zat, yatırımcıların iki üç kuruşu var. Bunu da Borsa İstanbul'a yatırdıklarında belli bir noktadan sonra bu tür süreçlerde arkadaşlar artık dayanılmaz noktaya geldiğinde de pozisyonlarını kapatabiliyorlar ve ciddi zararlar meydana getirebiliyorlar. Özellikle tecrübesiz olan yatırımcılar ciddi anlamda bir korku atmosferiyle de e, psikolojik olarak yanlış kararlar verdiklerini ben düşünüyorum. Bu işin arkadaşlar kilit noktası bugün için sabırlı olmaktır. Yani bugüne kadar siz coşkulu piyasada para kazanmışsınızdır. Aktif bir şekilde al sat yapmışsınız, yapmışsınızdır. Veya daha önceki süreçlerde arkadaşlar endeks bu şekilde yıpratıcı olmamış olabilir. Dolayısıyla sizin için çok daha sancılı bir süreç olarak yorumlanabilir. Özellikle küçük yatırımcılar için veya fazla tecrübesi olmayanlar için. Ancak şunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Bütün bu günler geride kalacak. Bu tür süreçler alım fırsatıdır. Kademeli bir şekilde bu tür süreçlerde sabır gösterebilen, korkmayan yatırımcılar, burada mal alanlar kesinlikle karlı olacaktır. Biraz önce bahsettik, faizdir, bilançolardır, siyasi gerginliklerdir. Bunlar uzun bir süredir satın alınıyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte Borsa İstanbul için başat hikaye olacak olan faizlerin indirim süreci eninde sonunda başlayacaktır. Eninde sonunda dememin sebebi arkadaşlar, ülkemizin bazı gerçekleri var. Dolayısıyla bakıyorum sanayi tarafında ciddi anlamda sıkıntılar var. Dolayısıyla Türkiye dünyada pazar kaybetmemek için sanayi sektörüdür ve benzeri sektörleri bir şekilde canlandıracaktır. Dolayısıyla biz yine yukarı çıkacağız, tepeleri de aşacağız. Kağıtlar var olan zirvelerini de kıracaktır. Dolayısıyla sabırlı olmakta fayda var. Korkulacak hiçbir şey yok açıkçası. Hele hele bu saatten sonra stop loss yapmak veya maldan çıkmak bence ciddi anlamda bizi yanıltabilir. Şimdi sabırla ilgili arkadaşlar, öyle sabırlı olmak söylendiği gibi tabii ki kolay değil. Ancak şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar, Borsa İstanbul'a ilk girdiğim yıllarda Borsa İstanbul'un en çöp, en spek kağıtlarında işlem yapıyordum. Ancak bugün itibariyle baktığımızda hiçbir gelecek vaat etmeyen, hiçbir hikayesi olmayan kağıtların bile ciddi anlamda çıktığını görüyoruz. Örneğin Dirit arkadaşlar iki bin on altı iki bin on yedi senetler senesinde, o civarlardaydı daha doğrusu o yıllarda ben Dirit Tekstil'i almıştım. Bakın arkadaşlar, bu şirketin grafiğini size göstereyim. Baktığımızda şu an iki bin yirmi üçleri gösteriyor. Haftalığı göstereyim size. Bu kağıdın nereden nerelere geldiğini görüyoruz. Ben yıllarca bu kağıdı takip ettim. Bu kağıdın arkadaşlar kar açıkladığını hatırlamıyorum. Bakın iki bin on yedi iki bin on sekizlerde baktığımızda bu kağıdın arkadaşlar kuruşlarda olduğunu görüyoruz. sıfır nokta kırk kuruş sıfır nokta yetmişlerde arkadaşlar ben bu kağıdı almıştım. iki bin on sekizden baktığımızda bu kağıt nerelere gelmiş arkadaşlar? Baktığımızda altmış sekiz T L, yani yüz kata yakın bu kağıt bir şekilde çıkmıştır. Ancak o süreçlerde üç ay, beş ay, altı ay beklediğimizde bu kağıttan bir şey olmaz, dolayısıyla zararına satıp çıkıyordum. Ancak günün sonunda sabır gösterildiğinde böyle en temeli sağlam olmayan, en spek, en e, boş kağıtlar bile ciddi anlamda çıktığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, bakın Borsa İstanbul'un en spek, en sahipli kağıtlardan bir, e, bir tanesi de arkadaşlar M P'tir. Yani Metro grubunun Galip Öztürk'ün kağıtlarıdır. Bunları bile zamanda arkadaşlar ben taşıdım. Bu kağıdı ben iki nokta elli dört T L'de almıştım. Kağıt sıfır nokta doksan kuruşa geldi pandemi sürecinde. Hatta sıfır nokta doksan bir kuruşta dahi kredi çekerek bu çöp olan bir kağıt, kağıdı bile aldım. Ve pandemiden sonra bu kağıdın ciddi anlamda atakları yaparak gelip dört buçuk beşlere çıktığını görüyoruz. Bugün de baktığımızda bu kağıdın arkadaşlar on üç on dört T L'lere geldiğini görüyoruz. Ancak bunun daha da geçmişi var. Şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sabırlı olan yatırımcı, sabır gösteren yatırımcı aslında en çok kağıtlarda dahi bir şekilde bu kağıtların çıktığını ve ciddi anlamlarda ataklar yaptığını görebiliyoruz. Örneğin bunlardan bir tanesi Açsel'dir. Açsel kendi hikayesini yaratabildi. Ancak zamanında bunu daha önce de kanalımda paylaşmıştım. iki nokta otuz sekiz T L'lerde bu kağıdı aldığımı hatırlıyorum. iki nokta otuz sekiz T L. Bu arkadaşlar bu kağıt iki yüz T L'lere kadar çıkabildi. Dolayısıyla baktığımızda aslında hangisi olursa olsun günün sonunda çıktığını görüyoruz. Sabır gösteren yatırımcının mağdur olmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bizim sabırlı olmamız gerektiğini, e, gerektiğini ben düşünüyorum. Bakın arkadaşlar bu kağıdı da yine haftalıkta baktığımızda otuz altı T L'leri gösteriyor. Ancak uzun bir dönemden bahsediyorum. Bakın bunu ayla getirdiğimde ne demek istediğimi, e, göreceksiniz. Şimdi grafik üzerinde. Şöyle bir açsın, ara sıra internette bir, e, şeylik oluyor. Evet, bakın bu kağıdı da arkadaşlar iki bin on yedi iki bin on sekizlerde elimde tuttuğumu hatırlıyorum. Peki o zamanki süreçlere baktığımızda bu kağıt ne kadarmış? üç T L'leri, bir nokta seksen dokuz T L'leri. Bu kağıdı iki nokta otuz sekiz T L'den almıştım. Ancak kağıt çıkmıyordu arkadaşlar. Bakın iki bin on altıdan nereye kadar? iki bin yirmiye kadar geldiğimizde bu kağıt adam akıllı çıkmamış. Ancak günün sonunda bir şeyler sebep oluyor ve bu kağıdın yüz seksen dokuz yüz doksan T L'lere kadar çıktığını görüyoruz. Yani üç T L'den yüz doksan T L'ye çıktığını görüyoruz. Tabii ki burada siz enflasyon muhasebesiyle veya reel anlamda getiri, e, tartışabilirsiniz. Ben işin o tarafında değilim. Ben işin sabır gösterdiğimizde her ne kadar düşseler de aslında sabır gösterdiğimizde günün sonunda en çöp dediğimiz kağıtlar dahi ciddi anlamda ataklar yaptığını düşünüyorum. Tabii ki burada örneğin çöp kağıt diyorum. Açsel benim için çöp değildir. Çünkü bu şirket büyüdü, gelişti, yatırımlar yaptı. Dolayısıyla Dirit'le veya M P T'le karıştırmamak lazım. Burada ismini lanse ettiğim kağıtlar tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Birçoğunu da beğenmiyorum. Ancak burada vermek istediğim mesaj sabırlı olmamız gerektiğiyle ilgilidir. Örneğin Eskom'dur. Zamanında ben bu kağıdı sıfır nokta yetmiş kuruştan aldığımı hatırlıyorum. sıfır nokta yetmiş sekiz kuruş pardon. Ancak bugün baktığımızda arkadaşlar bu kağıdın ciddi anlamda atak yaptığını, ciddi anlamda marjlar verdiğini de görüyoruz. Bu kağıt arkadaşlar yüz T L'lerin üzerindeydi. Ancak ben bu kağıdı sıfır nokta yetmiş kuruştan, yetmiş sekiz kuruştan yirmi bin lot aldığımı ben hatırlıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar e, günün sonunda hangi kağıt olursa olsun uzun vadede sabır gösterdiğimizde ciddi anlamda e, diğer yatırım enstrümanlarını geride bırakabiliyoruz. Bakın bu kağıdı arkadaşlar ben iki bin yine on yedi on sekizlere geleyim. iki bin on altı iki bin on yedilere baktığımızda bu kağıdın bakın ne kadar kırk kuruşlarda olduğunu, sıfır nokta elli, e, evet baktığımızda sıfır nokta elli kuruşlar var, bir kuruşlar var. Ben sıfır nokta yetmiş kuruşta bu kağıdı almıştım. Ancak iki bin on yediden bakıyorsun, geliyorsun iki bin yirmi yılına kadar bu kağıdın bir hareket yapmadığını görüyoruz. Ancak günün sonunda yine de bu kağıdın ciddi anlamda atak yaptığını, yüz T L'leri gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla en dandik diyebileceğimiz kağıtlar dahi sabır gösteren yatırımcıların mağdur etmediğini, onları hatta ciddi anlamda onlara kazanç sağladığını görebiliyoruz. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. Bunlar sabır gösterdiğimizde piyasanın böyle süreçlerde aslında yatırımcılar için fırsat sunduğunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki yanılabiliriz. Peki bunların dışında şu an endeksin geldiği nokta açısından çok mu pahalı veya daha da mı düşeceğiz? Veri olarak da baktığımızda arkadaşlar biz İstanbul'un F K'sının altı nokta yirmi dokuzda olduğunu görüyoruz. Bütün bu kötü gelen bilançolara rağmen yine piyasa değeri bölü defteri değerinin bir nokta yirmi yedide olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu açıdan da baktığımızda birkaç tane çarpana göre Borsa İstanbul'un pahalı olmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla bu düşüşler her ne kadar can yakıcı olsa da, her ne kadar piyasayla oynuyorlarsa da günün sonunda endeks yine yukarı çıkacaktır. Böyle yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış düşen kağıtlar şöyle piyasa ortamı oluştuğunda, yani faizler indiğinde bile siyasi gerginlikler biraz azaldığında bu kağıtların kısa sürede yatırımcılarını mutlu edeceğini düşünüyorum. Ancak tabii ki biraz önce bahsettiğim kağıtlar birçok açıdan beğenmedim kağıtlardı, spek kağıtlardı. Ancak böyle spek olan kağıtların bile aslında ciddi ataklar yapıl, yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla inandığınız, güvendiğiniz hikayesi olan şirketler hele hele elinizdeyse onlar kesinlikle arkadaşlar sizi mağdur etmeyecektir. Tabii ki sabırlı olmak öyle söylendiği gibi kolay değildir.
Eğer e, kredili işlemleriniz yoksa, eğer lazım olan parayla Borsa İstanbul'da değilseniz, bana göre bu süreçte sadece yapmamız gereken sabır göstermektir. Bu süreçte arkadaşlar birçok yatırımcının yanıldığını görüyoruz. Açıkçası ben de yanıldım. Özellikle faizler yüzde kırkların üzerine, yüzde kırk beşlerin üzerine çıktığında benim için artık Borsa İstanbul'un dip yapacağını, dolayısıyla bundan sonraki süreçte faizlerin indirim sürecini satın alacağını ben düşünüyordum. Ancak bu biraz gecikti. Gecikmesinin temel sebebi de aslında enflasyondan gelen sonuçların böyle zikzak çizmesi. Örneğin son verimiz iki nokta doksan yedi idi. Dolayısıyla hala yüksek bir veri. Bu tür veriler gelince de yatırımcıda şöyle bir algıya neden oluyor. Acaba bu piyasa kontrol altına alınmayacak mı? Ciddi bir krize mi gideceğiz gibi soru işaretleri oluşuyor. Dolayısıyla enflasyon verileri fazla geldiğinde faizlerin daha da yukarıda kalacağını, dolayısıyla faizlerin indirim sürecinin ötelenebileceği gibi algılar oluşuyor. Faizlerin indirim süreci ötelendiğinde bilançoların daha da kötü gelmeye devam edeceği. Dolayısıyla bu da piyasa üzerinde bir baskı oluşturuyor. Ancak arkadaşlar e, sanayi verilerine de baktığımızda ciddi anlamda sıkıntılar var. Dolayısıyla buralar sürdürülebilir durumlar değildir. Türkiye'nin sanayisinin arkadaşlar dış dünyada izole olmaması için veya çeşitli pazarları kaybetmemesi için devlet tarafından bunların iş yapmalarını sağlamak için çeşitli imkanlar, çeşitli alanlar yaratılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar sürdürülebilir bir durum değildir. Dolayısıyla faizler bir şekilde aşağı gelecektir. Mehmet Şimşek'in gelişiyle birlikte piyasada olumlu bir algı oluşmuştu. Bütün dünyada uygulanan ekonomik politika, politikalarının aynen ülkemizde de uygulanması beklentisiyle piyasa yukarı çıktı. Ancak bu işin çok kolay olmadığı, zor bir süreç olduğu, zaman alabileceği zamanla gördük, yaşadık, görüyoruz. Dolayısıyla piyasada çıkmak için acele etmiyor. Bir de bunların üzerine arkadaşlar aracı kurumların veya birkaç tane piyasa yapıcının istedikleri şekilde bu sığ piyasada hareket etmeleri ciddi anlamda kağıtları aşağı doğru çekti. Ancak bana göre ciddi anlamda iskontolu olan çok çok değerli şirketlerimiz var. Örneğin Froto'dur, örneğin arkadaşlar Tüpraş'tır, örneğin Türk Hava Yolları'dır, örneğin Ereğli'dir, örneğin Alarko'dur, örneğin İsmen'dir, örneğin Aksa'dır. Böyle bu liste uzayıp gidebilir. Bunlar çok değerli şirketlerdir ve günün sonunda bu kağıtlar tekrardan çıkacaktır. Sabır, sabır, sabır diyorum. Video biraz uzamış olabilir, bakmadım, ancak genel olarak benim burada e, ima etmeye çalıştım. Tecrübelerimden yola çıkarak bu tecrübelerin bana göstermiş olduğu e, veriler sonucunda aslında filmin nasıl devam edeceğini, sonucun ne olacağını açıkçası ben biliyorum. Onun için sabır gösteriyorum. Buradaki sabır ve tecrübe arkadaşlar, izlemiş olduğunuz bir filmin ikinci kez ikinci kez tekrardan izlemeniz gibi sonucun ne olacağını bilmeniz açısından tecrübe önemlidir. Dolayısıyla sabır gösteren, tecrübeli olan yatırımcılar bana göre bu süreçte kademeli bir şekilde mal topluyordur. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk pozisyonunuz aşağıda olabilir. Zarar etmiş olabilirsiniz aşağısı. Ben zarardayım. Benim portföyüm bir yıl önceki seviyenin aynısındadır. Dolayısıyla reel anlamda baktığımda ciddi bir kayıp var. Enflasyonist bir ortam var çünkü. Ancak günün sonunda bu filmin nasıl biteceğini de tecrübelerimden biliyorum arkadaşlar. Ee, yukarı doğru gideceğiz. Dolayısıyla ben rahatım. Stresimiz oluyor. Tabii ki bazı şeylere kızgınlıklarımız oluyor. Ancak kendi hedeflerimizden vazgeçmemeliyiz. Bana göre irademizin güçlü olması gerekir. Piyasa yapıcıdan ben e, piyasa yapıcısından ben daha güçlüyüm diyorum. Ben daha sabırlıyım. Ben daha yüksek bir iradeye sahibim. Benim kendi kurallarım var. Ben benim kendi hedeflerim var. Dolayısıyla birilerinin bu hedeflerimi, bu irademi kıracağına ben inanmıyorum. O kadar bir güvenim var. O açıdan bence yatırımcıların da olaya bu şekilde bakması lazım. Tek sıkıntı arkadaşlar insanlık halidir. Oraya koymuş olduğunuz üç beş kuruş paranız size lazım olan paraysa mecburi bir şekilde zorunluluktan dolayı satıyorsanız bu yatırımcıyı ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir. Umarım kimse zorunluluktan dolayı hisselerini satmakta mecbur kalmaz. Dolayısıyla günün sonunda paranız varsa küçük küçük kademelerle alırsanız bence günün sonunda başaracağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Söylediklerim hiçbir tanesi yatırım tavsiyesi değildir. Burada bir şeyler geveledik. Tabii ki yanılabiliriz. İyi niyetimizle bir şeyler söylüyoruz. Ancak günün sonunda tecrübesi olan insanların benim ne demek istediğimi de bence anlıyorlardır. Dolayısıyla sabır, sabır, sabır ve sağlam çelik gibi bir iradeye sahip olmamız gerekir. Herkese bol kazançlar.